Örnek bir. Kısa kenarın uzunluğu yüzde yirmi arttırılıp uzun kenarın uzunluğu yüzde on azaltılan bir dikdörtgenin alanında nasıl bir değişme olur deniyor. Şimdi bir tane dikdörtgen alalım. Bu dikdörtgenimizin kısa kenarı beş birim, uzun kenarı yirmi birim olsun. Böylece alanı beş çarpı yirmiden yüz birim kare olacaktır. Alanı yüz almak yüzde hesabında bizi rahatlatacak. Şimdi burada ne yapılmış? Kısa kenarın uzunluğu yüzde yirmi arttırılıp, yani beşin yüzde yirmisi bir yapar. Kısa kenarı beş bir daha altı birim yapılmış. Ee, uzun kenar uzunluğu yüzde on azaltılan yirminin yüzde onu iki yapar. Ee, iki azaltırsak yirmiyi on sekiz olur. Yeni dikdörtgenimizin kenarları altıya on sekiz oldu. Bunun alanı da altı çarpı on sekizden yüz sekiz birim kare oldu. Görüldüğü gibi alan yüzden yüz sekiz birim kareye çıktı. Demek ki alanda yüzde sekiz artış vardır. Örnek iki. A B C D dikdörtgeninde D E A C'ye dik. A E dört birim, şurası dört birimmiş. E B kök altmış bir birimdir. Buna göre alan A B C D kaç birim karedir deniyor. Şimdi dikdörtgenimizin köşeleri diktir. Şuraya doksan derece koyalım. Şuraya H, şuraya da K diyelim. Şimdi Öklit'ten H'nin karesi dört çarpı K'ya eşittir. Bu bir tarafta kalsın. Şimdi öte taraftan e, mektup kuralına göre dördün karesi artı K'nın karesi eşittir kök altmış birin karesi artı H'nin karesine. Burada H'nin karesi yerine dört K yazıp hepsini sol tarafa taşırsak K kare e, eksi dört K artı on altı eksi altmış bir eşittir sıfır olacak. K kare eksi dört K eksi kırk beş eşittir sıfır olur buradan. Çarpanlara ayıralım. K'ya K, dokuza beş, bir işaret ortadan gelir. Buradan K eşittir dokuz veya K eşittir eksi beş çıkar. Uzunluk negatif olamaz. O zaman K'yı dokuz alacağız. Şimdi K burası dokuz oldu. Ee, dört çarpı dokuz otuz altı, karekökü altı, H de altı oldu. Şimdi A D C'nin alanının iki katı alan A B C D'yi bize verecektir. Alan A D C altı çarpı on üç bölü ikidir. Yükseklik burası. Tabanda şurası oldu. Bunun da iki katı bize alan A B C D'yi verecektir. Burada ikiler gider. altı çarpı on üç aradığımız alanı yetmiş sekiz birim kare buluruz. Örnek üç. A B C D dikdörtgeninde A E C açısı doksan derece, D C on bir birim, F B altı birim, A E dört birimdir. Buna göre alan A B C D kaç birim karedir? Şimdi D C on bir birimse A B de on bir birimdir. O halde A F'ye beş birim yazacağız. Burada üç, dört, beş üçgeni oluştu.
Şimdi burası doksan derece. Ee, şimdi burada açı yerleştirirsek benzer iki tane üçgen bulacağız. Şuraya alfa diyelim. doksan, şurası teta olsun. Ters açılardan şurası da teta. doksan, buraya alfa diyebiliriz. Şimdi burada A E F üçgeni ile C B F üçgeni benzer oldu. Hatta burada benzerlik oranı alfanın karşısında üç, alfanın karşısı altı olduğundan üç bölü altıdan benzerlik oranı bir bölü ikidir. E, bu şu anlama gelir. Teta'nın karşısında dört varsa A E F üçgeninde, F B C üçgeninde teta'nın karşısında sekiz olacaktır. O halde buradan alan A B C'de kısa kenar çarpı uzun kenardan seksen sekiz birim kare çıkar. Örnek dört. A B C D dikdörtgeninde F A B üzerinde bir nokta, A F eşittir iki F B, F B'ye A diyelim. A F iki A'dır. D F E B'ye dik. E B üç birim, şurası üç birimmiş. D F on birim. Buna göre alan D F C kaç birim karedir? Şimdi her dikdörtgen bir paralel kenardır. Paralel kenardaki altın kurala göre D F C'nin alanı e, tüm alanın yarısıdır. Yani D F C'nin alanı A B C'nin alanının yarısı kadar olacaktır. Şimdi burada D B'yi birleştirecek olursak, şöyle D B'yi birleştirelim. Oluşan D F B üçgenin alanı yükseklik üç, taban on olmak üzere. Şöyle yazalım. Alan D F B eşittir üç çarpı on bölü iki birim kare olacak. Buradan bu alan on beş birim kare çıkar. Şuraya on beş yazalım. Şimdi tepe D olmak üzere A B tarafından bakıyorum. A'ya on beş birim kare gelmişse iki A'ya otuz birim kare gelecek. Şurası da otuz. O halde A B C'den alan yarısı kırk beş birim kare oldu. O da D F C'nin alanına eşit zaten. O halde doğru cevap kırk beş birim kare olacaktır. Örnek beş. A B C D dikdörtgeninde A F dört birim, B C altı birim ve D E eşittir E C eşittir E F'dir. Buna göre alan A B C'de kaç birim karedir deniyor. Şimdi bunun için E'den bir tane dikme indirip bir dik üçgen oluşturalım. Şu dikme ayna da H diyelim. Şimdi eğer e, F H uzunluğuna A diyecek olursak A H uzunluğu A artı dört olur. O halde D E uzunluğu da F E uzunluğu da E C uzunluğu da A artı dört olacaktır. Şuraya A artı dört yazabiliriz. B C uzunluğu altı birim. O halde E H uzunluğu da altı birim. Burada bir tane dikdörtgen oluştu. Şimdi buradaki E F H üçgeninde Pisagor yapalım. Pisagor'a göre A artı dördün karesi, yani hipotenüsün karesi, dik kenarların kareleri toplamına eşittir. Onu yazdık. Bunu açalım. A kare artı sekiz A artı on altı eşittir. A kare artı otuz altıdır. Buradan A kareler gider. sekiz A eşittir yirmi. A eşittir yirmi bölü sekizden beş bölü iki birim çıkar. Şimdi A beş bölü iki olduğuna göre Ee, A H uzunluğu dört artı beş bölü iki. Yani on üç bölü iki oldu burası. Şurası on üç bölü iki. Şurası da on üç bölü iki birim oldu. O halde D C uzunluğu on üç birim. B C uzunluğu da altı birim oldu. Buradan alan A B C'de altı çarpı on üçten yetmiş sekiz birim kare çıkacaktır. Örnek altı. Şekilde A B C D, D E F B, K B C G birer dikdörtgen olup E, L, K ve F noktaları doğrusaldır. Alan E F B D. Neresi şurası? E F B D. Şu dikdörtgenin alanı yüz birim kare olduğuna göre alan K B C G kaç birim karedir deniyor. Şimdi şöyle yapalım. D K noktalarını birleştirelim. Şimdi burada oluşan D K B üçgeninin alanı, ki onu şöyle tarayayım. Bu alan E F B dikdörtgenin alanının yarısıdır. Onu söyleyebiliriz altın kuraldan. Şimdi buraya harf verelim. Mesela burası A olsun. A birim kare. Şurası da B birim kare. Şimdi alan E F B'de bize yüz birim kare verilmiş. Buradan A artı B'nin o halde yüzün yarısı yani elli birim kare olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir tarafta kalsın. Şimdi burada ikinci olarak G B noktalarını birleştirelim. Şimdi burada D G K B'ye paralel olduğundan bir yamuk elde ederiz. K B G D yamuğu. Yamukta biliyoruz ki kanatlardaki alanlar eşittir. Yani buraya da A birim kare yazabiliriz. Burada neyi görmüş olduk? Şunu görmüş olduk. G K B'nin alanı da A artı B kadar oldu. Yani elli birim kare. E biz K B C G'nin alanını arıyorduk. O da G K B'nin iki katı. O halde K B C G'nin alanı elli çarpı ikiden yüz birim kare olacaktır. Örnek yedi. Şekilde A B C dik üçgen, B C D E dikdörtgen, B A C açısı doksan derece, A H B C'ye dik, A B altı birimdir. B H E B'ye eşit olduğuna göre B H B E'ye eşit olduğuna göre alan B C D E kaç birim karedir deniyor. Yani bu dikdörtgenin alanını arıyoruz. Şimdi B E ve B H'ye A birim diyelim. Ee, buraya da B diyelim. Aradığımız B C D'nin alanı A çarpı A artı B kadardır. Şimdi A B C üçgeninde öklit yapacak olursak Öklidin dik kenar bağıntısına göre altının karesi onun tarafındaki parça çarpı hipotenüsün tamamı. Yani altının karesi A çarpı A artı B eşittir. Zaten biz onu arıyorduk. O halde doğru cevap otuz altı birim kare olacaktır.
Örnek sekiz. A B C D dikdörtgeninde E, D C kenarına ait, F, A B kenarına ait, E C dört birim, A F altı birim, alan F B C E altmış birim kare ve alan A F E D seksen birim karedir. Buna göre çevre A B C D kaç birim karedir deniyor. Şimdi şöyle yapalım. F B'ye A diyelim. A B A artı altı olacağından D C'ye A artı iki kalacaktır. Şimdi bu iki tane yamu, yamuğumuz var. Bunların alanları e, tabanlarıyla orantılı olacak yükseklikleri eşit olduğundan. O halde seksenin altmışa oranı A artı iki artı altının A artı dörde oranına eşit olacak. Burada e, gerekli sadeleştirme yapalım. Şu sıfırlar gitsin. ikiye bölelim. dört bölü üç eşittir. Burası da A artı sekiz bölü A artı dört oldu. İçler dışlar çarpımı yapalım. dört A artı on altı eşittir üç A artı yirmi dört. Buradan A eşittir sekiz çıkar. Şimdi burası sekiz oldu. Bizden ne isteniyor? Çevre A B C D isteniyor. Şimdi bu B C uzunluğuna da X diyelim. Orayı bulursak çevreyi de buluruz. Şu F B C E yamuğundan yola çıkalım. Bu yamuğun alanı altmış birim kare. O halde altmış eşittir orta taban, o da sekiz artı dört bölü iki çarpı yükseklik kadardır. Buradan sekiz, dört daha on iki, ikiye bölersek altı. altı x altmış eşitse x buradan on birim çıkar. Kısa kenarı da bulduk. Şimdi çevre A B C D'yi bulabiliriz. O da iki çarpı kısa kenar artı uzun kenar kadar olacak. yirmi dört, kırk sekiz birim karedir. kırk sekiz birimdir çevre. Örnek dokuz. Şekildeki A B C D karesinde E, D C kenarına ait, F, B C kenarına ait, A E F açısı doksan derece gösterilmiş. D E beş birim, E F üç birimdir. Buna göre alan A B C D kaç birim karedir deniyor. Şimdi karenin bir kenarına x diyelim. O halde E C'ye x eksi beş, D A'ya da x diyebiliriz. Burada C açısı doksan derecedir. D açısı da doksan derecedir. Nerede diklik? Orada benzerlik. Demek ki burada harf yerleştirirsek benzer üçgenler bulabiliriz. Yerleştirelim. Mesela şuraya alfa diyelim. Alfa doksan, şurası teta olsun. Buradan alfa ile teta'nın toplamı doksan derece oldu. O halde buraya da alfa diyebiliriz. Buraya da teta diyebiliriz. Buradan A D E üçgeninin E C F üçgenine benzer olduğunu gördük. Şimdi benzerlik kuralım. Küçük üçgenden başlıyorum. Alfanın karşısında üç. Diğer üçgende alfanın karşısında beş. Küçük t teta'nın karşısında x eksi beş. Büyük t teta'nın karşısında x vardır. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapalım.
beş x eksi yirmi beş eşittir üç x, iki x eşittir yirmi beş, x buradan yirmi beş bölü iki birim kare çıkar. Bizden istenen A B C D'nin alanıydı. O da x'in karesine, yani yirmi beş bölü ikinin karesine eşit olacak. Doğru cevap altı yüz yirmi beş bölü dört birim kare olacaktır. Örnek on. Şekildeki A B C D ile K L M N birer kare ve taralı alan otuz üç birim karedir. Karelerin çevreleri toplamı kırk dört birim olduğuna göre alanları toplamı kaç birim karedir deniyor. Şimdi büyük karenin bir kenarına A, küçüğün bir kenarına B diyelim. Burada taralı alan otuz üç birim kare ise, yani karelerin alanları farkı otuz üç birim kare demek istiyor. A kare eksi B kare eşittir otuz üç diyebiliriz. Ee, karelerin çevreleri toplamı da dört A artı dört B'dir. Bu da kırk dörde eşitmiş. Şimdi buradan e, her terimi dörde bölersek A artı B'yi on bir birim buluruz. E, bizden istenen neydi? E, karelerin alanları toplamı isteniyor. O halde A ile B'yi bulmamız gerekiyor. Şuradan iki kare farkı yapacak olursak A eksi B çarpı A artı B otuz üçe eşit olur. Şimdi burada A artı B on bir birimse A eksi B üç birim olacaktır. üç çarpı on bir otuz üç olacağından. Bunları alt alta yazalım. A artı B eşittir on bir. A eksi B eşittir üç. Taraf tarafa toplayacak olursak B'ler gider. iki A eşittir on dörtten A'yı yedi buluruz. A yedi ise yukarıdaki denklem değerini yazarsak B'yi de dört birim buluruz. Bizden karelerin alanları toplamı isteniyordu. Yani A kare artı B kare isteniyor. Bu da yedinin karesi artı dördün karesinden kırk dokuz artı on altı altmış beş birim kare olacaktır. Örnek on bir. Şekilde A B C D bir yamuk, A E F D bir kare, C E F B'ye dik, F C dört birim, şurası dört birim, E B sekiz birimdir. Buna göre alan A E F D kaç birim karedir deniyor. Burası bir kareymiş. Kenarları eşit. Bir kenarına x diyelim. X'i bulursak alanı da bulabiliriz. Şimdi e, şu dik yamukta şurası doksan derece, şurası doksan derece. X'in karesi dört çarpı sekize eşitti. E, buradan x kare eşittir otuz iki birim kare çıkar. Zaten o da alan A E F D eşittir. Doğru cevap otuz iki birim kare olacak. Şimdi bu kuralı hatırlamayanlar için şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, mesela şu F noktasından E C'ye bir paralel çekelim. Şöyle.
Bir tane paralel kenar oluşturmuş olduk. Şuraya e, bir harf verelim. L noktası. L E C F bir paralel kenar. O halde L E uzunluğu da dört olacaktır. Burada oluşan F L B üçgeni bir dik üçgendir. Neden? Şu yöndeş açılardan burası doksan derece olacak çünkü. E, dikten dikilmiş. O halde öklit yapabiliriz. Burada x'in karesinin dört çarpı sekiz olduğunu rahatlıkla görebilirdik. Doğru cevap otuz iki birim karedir. Örnek on iki. A B C D karesinde E C B açısı on beş derece, A E C açısı doksan derecedir. A E üç kök iki birim olduğuna göre alan A B C D kaç birim karedir deniyor. Şimdi bu bir kare. Karenin kenarları eşit. Gösterelim. Ee, şimdi A C köşegenini çizelim. Biliyoruz ki karede köşegen e, açıortaydır. O halde buraya otuz derece, şurada kırk beş derece yazabiliriz. Şimdi burada bir otuz altmış doksan üçgeni oluştu şurada. Evet, şu açı altmış derece olacak şurası. Şimdi otuzun karşısı üç kök iki ise doksanın karşısı bunun iki katı, yani altı kök iki birim olur. D A C üçgeninde e, hipotenüs altı kök iki ise dik kenarlar altı birim altı birim olacaktır. Alan A B C D buradan altının karesi kadar, yani otuz altı birim kare olacaktır. Örnek on üç. Şekilde A B C D bir kare, D E A bir üçgen, D K F noktaları doğrusal, A F F B'ye eşit. D K E'nin alanı on birim kare, A K F'nin alanı dört birim karedir. Buna göre çevre A B C D kaç birim karedir deniyor. Şimdi her kare bir paralel kenardır. Paralel kenarda alan kurallarını kullanalım. Mesela buraya A dersek, A E D'nin alanı, yani A artı on tüm alanın yarısıdır. Bunun iki katı A B C D'nin alanını verecek. Öte yandan D A F üçgenin alanı, yani A artı dördün dört katı bize yine tüm alanı verecek. Neden onu görelim. Şöyle düşünelim. Şuradan orta noktaya çekmişiz. Eğer buraya S dersek şunu çektiğimizde burası da S olacaktır. Tepe burası, tabanlar aynı. E, alanın yarısı iki S oldu. Diğer yarısı da iki S. Görüldüğü gibi bu alanın dört katı tüm alanı veriyor. Şimdi buradan A'yı bulabiliriz. Şunları sadeleştirelim. iki diyelim. A artı on buradan iki A artı sekize eşit. A buradan iki birim kare çıkar. Şurası iki birim kare. Şimdi tüm alanın yarısını bulmuş olduk. Tüm alanın yarısı şurada on iki birim kare oldu. Ee, o halde tüm alan, yani alan A B C D on ikinin iki katı yirmi dört birim kare olacak. Bu da bir kenara x dersek x'in karesine eşittir. X buradan her tarafın karekökünü alırsak iki kök altı birim çıkacaktır. Peki bizden ne isteniyor? Çevre A B C D isteniyor. Şimdi çevre dört x'e eşit. X'i bulduk. iki kök altı, dört katı sekiz kök altı olur. Doğru cevap sekiz kök altıdır. Örnek on dört. Şekilde A B C D bir kare, D E C F'ye dik, C K dört birim, F B E K'nın alanı yirmi dört birim karedir. Buna göre alan A B C D kaç birim karedir deniyor. Şimdi e, burada açı yerleştirirsek iki tane eş üçgen bulacağız. Yerleştirelim. Şuraya alfa diyelim. Alfa doksan. Şuraya teta diyelim. Şurası doksan. O halde buraya alfa diyebiliriz. C açısı da dik olduğundan alfa doksan. Şuraya da teta diyebiliriz. Şimdi karenin kenarları eşittir. Şu kenar, şu kenara, şu kenara ve şu kenara eşit. Şimdi burada C F B üçgeninin E C D üçgenine eş olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Açılar aynı. Alfa doksan teta, alfa doksan teta. Bir de alfanın karşısındaki kenarlar da birbirine eşit. Şimdi bu iki üçgen eşse, ki bunu şöyle göstereyim. F B C üçgeni eşittir. Bu şekilde gösterilir. Kime? E C D'ye. Şimdi bu iki üçgen birbirine eşse alanları da eşittir. O halde şuradaki alanı A diyecek olursam F B C'nin alanı ne olmuş oldu? A artı yirmi dört oldu. Buradan E C D'nin alanının da A artı yirmi dört birim kare olması gerekiyor. O halde D K C'nin alanı da yirmi dört birim karedir diyebiliriz. Şimdi buraya x diyelim D K uzunluğuna. E, alan yirmi dört birim kare ise yirmi dört eşittir. Dik kenarların çarpımının yarısı kadar olacak. Buradan şunları sadeleştirirsek, şunları da sadeleştirelim. X on iki birim çıkar. Bizden A B C D'nin alanı isteniyordu. Şimdi bir kenarı bulacağız. X buradan on iki ise e, şuradaki D K C üçgeninde Pisagor yapacak olursak D C uzunluğunu dört kök on birim buluruz. O halde alan A B C D dört kök onun karesi kadar olacak. Bu da yüz altmış birim kare olur. Örnek on beş. Şekilde A B C D bir kare, E, F, K ve L bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Alan D R K beş birim kare olduğuna göre çevre A B C D kaç birimdir? Şimdi e, şu kenarların orta noktalarını vermiş. K, F, E, L. Bunların orta nokta olduklarını belirtelim. Şu şekilde.
Şimdi e, burada D R K'nın alanı beş birim kare ise e, P R K C'nin alanı da on beş birim kare olacaktır. Şimdi benzerlikte bir kural vardı. Şöyle bu tarafta göstereyim. Şimdi bunlar eşitse ve paralelse burası S, üç S, beş S diye giderdi. O halde D R K beş ise P R K C'nin alanı da bunun üç katı yani on beş birim kare olacak. Ee, diğer üçgenler de mesela B N C de D P C'ye eşittir. Burada da beşe on beş olacaktır. Aynı şekilde burası da beşe on beş. Şurası da beşe on beş olacaktır. Şimdi buradaki D, D F C üçgeninin alanının dört katı, şu taradığım alanın dört katı tüm alanı verecek. E, bu alan yirmi beş birim kare. O halde tüm alan, e, şöyle diyeyim, şuraya yazayım. Alan A B C'de dört çarpı yirmi beş kadar, yani yüz birim kare olacaktır. Şimdi bizden çevre A B C'de isteniyor. Bir kenara x diyelim. Buradan x karenin yüz olduğunu, x'in de on birim olduğunu buluruz. Buradan çevre A B C'de dört x kadardır. Yani dört çarpı ondan çevreyi kırk birim buluruz.